Bugün bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz Türkiye'yi de sarsan malum tecavüz olayı. Bu tecavüzlerde ciddi anlamda e, tarikatlarda ve cemaatlerde çocukların çok istismar edildiği, kız çocuklarının, çoğu yerde erkek çocuklarının istismar edildiği bir süreci yaşıyoruz. Yıllardır yaşanıyor aslında. Bu çıkan, ortaya çıkanlar aslında olayların belki binde biri bile değil. Şimdi burada buradaki cemaati yöneten insanların, belki bunları yapan insanların suçu en az olan insanlar. Yani en az olan o cemaat, tarikat liderleri ve onların şeyhleri. Asıl suçlu oraya giden cahil halk. Cahil halk. Kendini teslim ediyor, parasını teslim ediyor, çocuğunu teslim ediyor ya. Çocuğunu gidiyor oraya teslim ediyor. Küçücük çocuklarını oraya teslim ediyor. Bu müptezeller de o on yaşında, sekiz yaşında, on iki yaşındaki çocuklara tecavüz ediyor. En son olaydaki kendi memleketim olan Çorum'da en fazla müridi var. En son olaydaki tarikat denen müptezellerin bulunduğu topluluğun en çok Çorum'da taraftarı var. En çok Çorum'da müridi var. Burada kadınlar mantı büküyor, çörek yapıyor, oya örüyor, ilif örüyor. Onları satıyorlar, bunlara götürüyorlar, bunlara veriyorlar. Bunların ağırlıkla ağırlıklı kesimi de böyle orta kesimde daha alt gelir grubunda olan insanlar. Elinde neyi var neyi yok bu müptezellere veriyorlar. Bunlar da bu insanlardan gelen paralarla yiyorlar, içiyorlar, azıyorlar. Azıyorlar, ondan sonra da bu çocuklara tecavüz ediyorlar. Ey devletim, ey devleti yöneten insanlar, bunlara niye meydan veriyorsunuz? Tekkeler ve zaviyeler kanunu açık. Tekke ve zaviye açmak yasak. Yüz binlerce çalışan Diyanet, Diyanet işleri var. Yüz binlerce çalışanı var. Hocası var, müezzini var, müftüsü var. Çalışan insanlar var. Ne, daha ne bu tekke ve za, bu böyle müptezel insanlara meydan veriyorsunuz? Olayı du- duyduğumda çok üzüldüm. Hele bir ses kaydı var. İnanın vücudum tir tir titredi. Üç günde zor kendime geldim ya. Yeter artık ya. Yeter ya. Gariban cahil insanları bu müptezellerin eline kucağına atmayın artık ya. Nereye gidiyoruz? Ülkemiz nereye gidiyor? Yazıktır, günahtır ya.